Ülkemizden ve dünyadan son dakika seyahat haberlerini Gezelim.com'da ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Ve bu pazarda ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberleri sizleri bekliyor. İlk haberimiz Bolu'dan geliyor. Bembeyaz karlar altındaki Bolu'ya gelen misafirler gönüllerince karın tadını çıkardılar.
Bolu'nun benzersiz güzellikleriyle süslenen Abant Gölü Milli Parkı ve Gölcük Tabiat Parkı son kar yağışıyla adeta büyüledi. Gölcük Tabiat Parkı kent merkezinin 15 kilometre uzağında, Abant Gölü Milli Parkı ise 40 kilometre mesafede bulunuyor. Ziyaretçiler beyaz örtüyle kaplı bu doğa harikalarını keşfetmek için sömestr tatilinde bölgeye akın etti. Günübirlikçi tatilciler kar kalınlığının yer yer 10 santimetre olduğu alanlarda kızak, şambrel ve poşetlerle kayarak, buz tutan gölün çevresinde yürüyüş yaparak ve belirlenen yerlerde piknik yaparak vakit geçiriyor. Bolu Valiliği sosyal medya hesapları bu kış güzelliklerini beyaz gelinlikleriyle süslenmiş Abant ve Gölcük'ten muazzam fotoğraflar paylaştı.
Şimdiki haberimiz Polonya'dan, başkenti Varşova'dan geliyor. Orta Çağ'a uzanan bu tarihi içerisinde nefis eserler kendini gösteriyor.
Polonya'nın başkenti Varşova'nın tarihi kalbi olan Eskişehir, Orta Çağ'a uzanan mimarisiyle göz kamaştırıyor. 13. yüzyıldan beri tarih kokan ve Stare Mesto olarak bilinen bu bölge gündüzleri tarihi dokusunu sergilerken akşam saatlerinde de canlılığını sürdürüyor.
Şimdiki haberimiz Kaz Dağları'ndan geliyor. Kaz Dağları Sibirya'yı andıran görüntüsüyle bizi bekliyor.
Balıkesir ve Çanakkale illeri arasındaki Kaz Dağları'nın zirvelerinden olan Atkayası zirvesi, Sibirya'yı andıran kar örtüsüyle kaplandı. Balıkesir'in Edremit ve Havran ilçelerinde yılın 12 ayı yürüyüş ve tırmanışlar yapan keşif yolcuları grubu son olarak 1300 metre yükseklikteki zirveye tırmanış gerçekleştirdi. Yoğun kar yağışı altında yapılan zorlu tırmanışta kameralara yansıyan görüntüler Sibirya'yı hatırlattı. Şiddetli rüzgarla birlikte yağan kar nedeniyle ağaçlar adeta buz tuttu. Bölgede hava sıcaklığı -10 derecenin de altına indi. Keşif yolcuları zaman zaman 30-40 santimetreyi bulan kara ve kuvvetli poyraza rağmen Atkayası mevkiine tırmanış gerçekleştirdi. Zorlu bir tırmanışın ardından zirveye ulaşan dağcıların kamerasına Sibirya'yı hatırlatan görüntüler yansıdı.
Şimdiki haberimiz Kızıldeniz'den geliyor. Tahsin Ceylan Kızıldeniz'in sualtı güzelliklerini bizim için görüntüledi.
Sualtı görüntü yönetmeni ve belgesel yapımcısı Tahsin Ceylan, Kızıldeniz'in benzersiz sualtı zenginliklerini belgeledi. Ceylan ve ekibi güneşin doğuşunu takiben Kızıldeniz'in ünlü dalış noktasına ulaştı. Dünya genelinde lider bir dalış destinasyonu olan Kızıldeniz, yunus sürüsünün gezintisi ve palyaço balıklarının mercan resifleri etrafındaki dansına sahne oldu. Sualtı görüntü yönetmeni Ceylan, sarı yüzgeçli keçi balığı, tetik balığı, balon balığı, Napolyon balığı ve vatoz gibi çeşitli deniz canlılarını da görüntüledi. İşte Kızıldeniz'in derinliklerinden göz alıcı manzaralar.
Şimdiki haberimiz Rize'den gelecek. Heliski heyecanı Rize'de Kaçkar Dağları'nda devam ediyor.
Heliski heyecanı Rize'nin Kaçkar Dağları'nda 18 yıldır devam ediyor. Bölge, sporcuların dünyanın çeşitli ülkelerinden gelerek Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinin Ayder Yaylası'nda unutulmaz deneyim yaşamalarına olanak tanıyor. Bu zorlu spor, dünyadaki en pahalı, elit ve tehlikeli dallardan biri olup ciddi bir güvenlik ve izin sürecini gerektiriyor. Türkiye'de heliski'nin düzenlenebilmesi için bir dizi izin alınması şart. Rize ve Artvin Valilikleri, Genelkurmay Başkanlığı, Devlet Hava Meydanları Genel Müdürlüğü, Yaban Hayatı Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden onay alınması gerekiyor. Kaçkarlar, heliski tutkunları için dünyada öne çıkan 10 merkez arasında bulunuyor.
Şimdiki haberimiz Kamerun'dan geliyor. Ekom Nikam Şelalesi'nden.
Kamerun'un güneyinde Bafoussam şehrinin yakınında konumlanan Ekom Nikam Şelalesi, 80 metre yüksekliğindeki iki ayrı koldan düşen muazzam bir doğa harikası olarak biliniyor. İkiz şelale olarak da anılan bu benzersiz manzara sadece doğa tutkunlarını değil, aynı zamanda fotoğraf meraklılarını da cezbediyor. Şelalenin çevresindeki tabiat, renkleriyle büyüleyen bir doğal stüdyo atmosferi sunuyor. Ayrıca Ekom Nikam Şelalesi'nin yanındaki piknik alanı ve otel ziyaretçilere 4 mevsim boyunca Afrika'nın eşsiz güzelliklerini yaşama fırsatı veriyor. Ayrıca şelalenin etkileyici atmosferinde çekilen Tarzan Efsanesi Greystoke filminin Fransız oyuncu Christophe Lambert'in başrolünde yer aldığı ve 1984'te çekildiği biliniyor. Bafoussam sakinleri Tarzan Efsanesi'nin çekildiği yerdeki doğal güzelliklerin hala korunduğunu ifade ediyor.
Şimdiki haberimiz Kayseri'den geliyor. Kayseri'de İç Anadolu'nun en büyük hayvanat bahçelerinden biri var ve buradaki 60 papağan için özel tropikal iklim oluşturuldu.
Anadolu Harikalar Diyarı'nda faaliyet gösteren Kayseri Büyükşehir Belediyesi Hayvanat Bahçesi'nde 60 papağan için özel cihazlar kullanılarak tropikal iklim koşulları sağlanıyor. Bu büyük hayvanat bahçesi 153 farklı türde 1600'e yakın hayvana ev sahipliği yapıyor. Renkli tüyleri ve dikkat çekici gagalarıyla öne çıkan papağanlar ziyaretçilerin ilgisini en çok çeken canlılar arasında bulunuyor. Papağanlar yazlık ve kışlık bölümlerde görevliler tarafından özenle bakılıyor. Kuş evinde alttan ısıtma sistemi ve özel nem sıcaklık cihazlarıyla tropikal iklim ortamı oluşturuluyor.
Şimdiki haberimiz Bursa'dan geliyor, Ulu Camii'den. İçindeki özel müzede muhafaza edilen Kabe örtüsü tekrar restore edildi.
Bursa'daki tarihi Ulu Cami'nin içindeki özel müze bölümünde camlı alanda sergilenen Kabe kapısı örtüsü, bakımının yapılması ve kopan püsküllerinin yerine dikilmesinin ardından yeniden ziyarete açıldı. Osmanlı padişahlarından Yavuz Sultan Selim'in halifeliğini ilan etmesinin ardından Ulu Cami'de 500 yılı aşkın süredir sergilenen örtü restorasyon ve bakımdan geçirildi. Çalındığı iddia edilen püskülleri ise onarılarak yerine dikildi. Bakımı caminin içinde tarihi tekstil uzmanı Levent İnan tarafından yapılan örtü yeniden ibadet alanındaki özel müze bölümünde bulunan camlı alana konuldu. Bursa Ulu Camii Onarım, Donatım ve Bakım Derneği Başkanı Hilmi Şanlı, altın işlemeli püsküllerin çalındığına ilişkin sosyal medyada ve bazı basın yayın organlarında çıkan iddiaların gerçekleri yansıtmadığını söyledi.
Şimdiki haberimiz Kapadokya'dan geliyor. Kar yağışı başladı ve Kapadokya aynı masal dünyasına dönüştü.
Kapadokya, akşam saatlerinde başlayan kar yağışıyla adeta masal diyarına dönüştü. Drone kamerasıyla kaydedilen görüntüler bölgenin kartpostallık güzellikteki beyaz örtüsünü sergiliyor. Yılda 5 milyon turisti ağırlayan Kapadokya, kışında ilgi odağı olmaya devam ediyor. Peri bacaları, kaya oluşumları ve vadileriyle ünlü bu turizm cenneti karla bütünleşerek eşsiz bir atmosfer sunuyor. Ziyaretçiler Uçhisar Kalesi'nin altındaki Cevizli Bağ Vadisi'nden dünyanın en büyük gökdeleni olan Uçhisar Kalesi'ni hayranlıkla izleyip bolca fotoğraf çekiyorlar.
Ülkemiz kruz turizminde oldukça önemli bir yere sahip. Geçtiğimiz sene 1,5 milyon turist ağırlayan ülkemiz bu yıl yeni rekora hazırlanıyor.
Türkiye, kruvaziyer turizminde büyük bir çıkış yakalayarak 2024'te rekor kırmaya hazırlanıyor. Geçen yılın Ocak-Kasım döneminde 1,5 Milyonu aşan kruvaziyer yolcu sayısı Türkiye'nin tüm zamanların en yüksek rakamına ulaştığını gösteriyor. Sektör temsilcileri Türkiye'nin coğrafi konumu ve limanlara yapılan yatırımların etkisiyle bu başarının devam edeceğini belirtiyor. Kruvaziyer sektörünün yöneticileri Türkiye'nin parlak bir yıl geçirdiğini ifade etti. Gelecek yıl içinse 2 milyon hatta 2,5 milyon yolcu sayısı hedefiyle iyimser bir planlama yapıldığını belirtti.
Şimdiki haberimiz Van'dan geliyor. Ülkemizde en çok ziyaret edilen turistik duraklardan biri Van Akdamar Adası. Şimdi sizi Van'a götürüyoruz.
Van'ı 2023 yılında 700 bin yerli ve yabancı turist ziyaret etti. En çok rağbet gören mekansa 170 bin kişiyle Akdamar Adası oldu. Urartu medeniyetine başkentlik yapan Van, tarihi kaleleri ve doğal güzellikleriyle dikkat çekiyor. Birçok tarihi ve kültürel alana sahip olan Van'a yerli ve yabancı turistlerin ilgisi yoğun oluyor. Pandemi öncesi 1 milyonu aşan turist sayısı pandemiden sonra gerilediyse de 2023 yılında yükselme trendi gösterdi.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı, ay yıldızlı bayrağımızı uzaya taşıdı.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı, ay yıldızlı bayrağımızı uzaya taşıdı. Alper Gezeravcı için 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne Türk bayrağı ve misyonda kullandığı görev armasının flamaları asıldı. Türkiye'nin ilk uzay görevi çerçevesinde Türk bayrağı ve görev armasının bayrakları Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne asıldı. Falcon 9 roketiyle Kennedy Uzay Merkezi'nden başarılı bir şekilde uzaya çıkan Gezeravcı, beraberindeki mürettebatla birlikte Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlandı. Tüm Türkiye tarihi anları izlerken yurt dışında görev yapan bilim insanları ise bu görevin ardından ülkeye dönmeye başladı. Ayrıca Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'da görevli astrofizikçi Doktor Umut Yıldız görevinden ayrılarak Türkiye'ye döneceğini sosyal medya hesabından açıkladı.
Ülkemize kış geldiği zaman adeta bir kayak cennetine dönüşüyor ve bu senenin en kalın kar kalınlığı Hakkari'de 182 santim olarak ölçüldü.
Türkiye sahip olduğu donanımlı kayak merkezleriyle tam bir kış tatili cenneti. Yarı yıl tatilinin başlamasıyla birlikte Türkiye'nin gözde kayak merkezleri ziyaretçilerle dolup taştı. Bu yıl kayak merkezleri arasında en fazla kar kalınlığı Hakkari'de kaydedildi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan verilerde kayak merkezlerindeki en yüksek kar kalınlığı 182 cm ile Hakkari'de görüldü. Hakkari'yi 160 cm ile Kartalkaya, 151 cm ile Sarıkamış, 149 cm ile Palandöken takip etti.
Şimdiki haberimiz Bitlis'ten, Ahlat'tan, Büyük Selçuklu Mezarlığı'ndan geliyor.
Anadolu'nun Orhun abideleri olarak nitelendirilen ve Bitlis'in Ahlat ilçesinde yer alan Selçuklu Meydan Mezarlığı beyaz örtüyle kaplandı. Karla bütünleşen tarihi mezar taşları kartpostallık görüntüler sundu. UNESCO Dünya Kültür Mirası Geçici Listesi'nde yer alan ve boyları 4 metreye kadar varan mezar taşlarının karla bütünleşen görüntüsü gezginlerin ve fotoğraf tutkunlarının ilgisini topluyor. Dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı olma özelliğine sahip Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'ndaki tarihi mezar taşlarının üzerinde yazılar, kabartmalar, nakış ve işlemeler yer alıyor.
Şimdiki haberimiz Çankırı'dan, müzesinden geliyor. 8,5 milyon yıllık fosiller sergileniyor burada.
İkinci Abdülhamit dönemi yapılarından olan ve 2017 yılında restorasyon çalışmasının ardından müzeye dönüştürülen Çankırı Müzesi'nde zürafagiller, gergedangiller ve kılıç dişli kaplan gibi fosiller yer alıyor. Asırlık konakta sergilenen 8,5 milyon yıllık fosiller müze ziyaretçilerini milyonlarca yıl öncesine götürüyor. Doğa tarihi, arkeoloji ve etnografya olmak üzere 3 bölümden oluşan müze geçen yıl yaklaşık 30 bin ziyaretçiyi ağırladı.
Şimdiki haberimiz Diyarbakır'dan geliyor. Diyarbakır Açık Hava Müzesi'ne gidiyoruz.
Diyarbakır'da bulunan ve ilk olarak Zinciriye Medresesi'nin avlusunda eserlerin depolandığı ve korunduğu yer olarak faaliyete geçen İçkale Müze Kompleksi, bünyesinde barındırdığı 1615 eserle ziyaretçilerini 12.400 yıllık tarihi yolculuğa çıkarıyor. Envanterinde 36 bine yakın eser bulunan Diyarbakır Müzesi 2023 yılında 131 bin ziyaretçiyi ağırladı. Açık Hava Müzesi olarak nitelendirilen tarihi yapı Roma döneminden başlayıp Osmanlı'nın son dönemine kadar inşa edilmiş 14 bölümden oluşuyor. Geçmişi 12.400 yıl öncesine dayanan eserlerin yer aldığı müzeye gelen ziyaretçiler tarihte zaman yolculuğuna çıkıyor.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan geliyor. Likya yolu üzerinde bulunan tarihi deniz fenerini göreceğiz.
Antalya'da Likya yolu üzerinde yer alan ve 1936'dan beri denizcilere ışık tutan Gelidonya Feneri her mevsim ilgi topluyor. Ziyaretçiler yemyeşil ormanların ve Akdeniz'in masmavi suları arasında yer alan Gelidonya Feneri'ne orman ve makilik alanın içindeki patika yoldan yürüyerek ulaşıyor. Türkiye kıyılarında en yükseğe konumlanmış deniz feneri olarak bilinen Gelidonya, yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini topluyor. Bölgeye gelen ziyaretçiler bitki florasıyla öne çıkan bölgede nergis, kekik, adaçayı ve defne yaprağı toplama imkanı buluyor.
Şimdiki haberimiz Samsun'dan gelecek. Kocadağ Yaylası'na gideceğiz. Hem müthiş manzaralar sunuyor hem de Samsun'u panoramik görmek isteyenler muhakkak buraya uğruyor.
Samsun'da 1350 rakımda bulunan Kocadağ Yaylası, büyüleyici ambiyansıyla doğa tutkunlarının gözde rotaları arasında bulunuyor. Kentte doğa turizminde önemli bir yere sahip olan yayla, aynı zamanda Samsun'un panoramik manzarasını seyretmek isteyen vatandaşların da uğrak noktaları arasında yer alıyor. Yamaç paraşütü ve doğa yürüyüşü gibi birçok doğa sporuna ev sahipliği yapan Kocadağ Yaylası, ziyaretçilerine gün içinde birkaç mevsim yaşatıyor.
Şimdiki haberimiz Erzurum'dan geliyor. Narman peribacalarından bembeyaz örtüyle kaplandı burası.
Erzurum'un önde gelen turizm destinasyonları arasında bulunan Narman Peribacaları beyaz örtüyle kaplandı. Yağan karla kırmızı beyaz arası bir görünüme kavuşan peri bacaları her yıl binlerce yerli ve yabancı turiste ev sahipliği yapıyor. Şehir merkezine 90 kilometre uzaklıkta bulunan peri bacalarında 12 ayrı kanyon yer alıyor.
Tarihi ve doğal güzellikleriyle her gezginin ilgisini çeken Amasra'ya gidiyoruz şimdi.
Tarihi yapıları ve doğal güzellikleriyle her mevsim ilgi toplayan Amasra'ya gelen ziyaretçi sayısı 10 yılda 3,5 kat arttı. Mutfak kültürüyle de öne çıkan şehir, 2013'te 600 bin olan ziyaretçi sayısını yaklaşık 3,5 kat arttırarak geçen yıl 2 milyon 200 bin turisti ağırladı. Temiz kumsalları, az dalgalı denizi ve doğayla bütünleşen güzellikleriyle yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası olan şehir, Helenistik, Roma, Bizans, Ceneviz, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait çok sayıda esere ev sahipliği yapıyor. Önemli turizm alanları arasında bulunan Amasra Kalesi ile 2013'te UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne dahil edilen ilçe, Amasra Müzesi'nde sergilenen binlerce yıllık mirası yansıtan eserlerle de ilgi topluyor.
Konya'nın Sarayönü ilçesine götüreceğiz sizleri. Çünkü burada yepyeni yeraltı şehirleri keşfedildi.
Konya'nın Sarayönü ilçesinde Roma dönemine ait Sarayönü'ne tünellerle bağlı yeni bir yeraltı şehri keşfedildi. Yayıldığı 20 bin metrekarelik alanda tespit edilen mekanların sayısı 41'e yükseldi. Keşfedilen yeraltı şehrinde su kuyuları, sarnıç, aydınlatma için kandil yerleri, depolar, havalandırmalar ve niteliği henüz araştırılan mekanlar tespit edildi.
Şimdiki haberimiz Ardahan'dan Çıldır Gölü'nden geliyor. Gölün donmasıyla birlikte hem yerli hem de yabancı turistler bu gölün üzerinde bol bol keyif yapıyorlar. Kimisi yürüyor, kimisi de atlı kızak keyfi yapıyor.
Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biri olan Ardahan'daki Çıldır Gölü, doğal yapısı ve büyüleyici güzelliğiyle dört mevsim ziyaretçileri ağırlıyor. Yüzeyinin büyük bir kısmı buz tutan Çıldır Gölü'ne gelen yerli ve yabancı turistler, gölde atlı kızağa binmenin keyfini sürüyor. Deniz seviyesinden 1950 metre yükseklikteki Çıldır Gölü, büyüleyici kış manzarasıyla ziyaretçilerini kendine hayran bırakıyor. Çıldır Gölü'ne gelen turistler, karlı dağların arasında halay çekip keyif dolu dakikalar yaşıyor.
Ve bir Gezelim Kom'a daha ayrılan sürenin bu haftalık sonuna geldik. Yayın akışımız Dünyayı Geziyorum'la devam ediyor. Ve Dünyayı Geziyorum'da şimdi sizleri dünyanın bir ucuna götüreceğiz. Hong Kong bölümünü izleyebilirsiniz. Yepyeni Hong Kong bölümünde müthiş görüntüler ve konular, harika keşif rotaları sizi bekliyor. İyi seyirler.